Ve burada sizinle birlikte ilk videomla ilk videomu gösteriyorum. Eğer istediğiniz oyun ve benzeri şeyler varsa oyun ve benzeri şeyler varsa lütfen lütfen yorumlarda bildiriniz. Eğer bildirirseniz belki oyunları yapabilirim. Burada neler göstereceğim size. İlginç bilgilerle ilgili detaylar. Ee, İstediğiniz oyun varsa o oyunlar. Sonra olabilecek elimden gelince diğer şeyleri de deneyeceğim.
Ne bakıyorsunuz? Ha? Zera, ne öyle yapıyorsun Efe?
İşte
Yapma öyle Efe.
şuraya gelmesi.
Kiminle konuşuyorsun?
Onları video çekiyorum.